Evet, bu videodayız bro. Ben kazanacağım.
<laughs>
Yes. Oh.
Ya hayır, kazanamayacaksın. Benimki daha hızlı.
Sus lan. Benim arabada o kadar modifiyesi var.
<laughs> Oh!
Oh yes. Yes.
<laughs> Fuck off!
Lan.
Counter attack!
Yeah. Evet. Sıranız ikincidir.
Ananı sikeyim, bebesinin amına yolladı.
Kapatayım mı lan videoyu? Hmm.
Eee T F iki T F ikide bu sefer ne yapıyoruz? Friendly takılıyoruz. Bu tauntlar paralı da bu serverda beleşe alıyoruz.
La yakıyorlar beni, Allah'ıma geliyorum.
Allah! Push push! Sex! <laughs> Ah!
Ah.
Medic! Heal me!
Ah.
Fuck! Medic!
Oh, ah.
Sikildik biraz.
Oğlum bizi yakıyor bunlar Allah'ıma.
Don't shoot!
Oy. Neredesiniz lan? Oo.
Şu an ee, X bin modundayız. Burada her şey X e, silahların özelliği binle çarpılıyor.
Abi arkadan beni öldürdüler. Iıı. Lanet olsun, bir kuş beni öldürdü.
Kuş mu? Ayıp o, ayıp etmiş. Don't shoot me, I'm friendly boy.
İngilizcem berbat bu arada.
Benim İngilizcem çok seksi.
Jesus Christ.
Okay, uh, let's party. Hmm, let's party değil.
I call the Nitro boy.
<laughs> Ah, fuck off, Pyro.
Why are you using that weapon?
Ah, I'm fire.
Ah, tamam. Görev bitti. Görev bitti. Geri dönüyoruz. Mission has failed. We're gonna go next time.
Ben ölmedim. <laughs> Ben hala yarışıyorum.
Neredesin?
Fuck!
Evet arkadaşlar.
Help!
Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle bir de Need for Speed oynuyoruz ama ucuz versiyonu.
Geliyorum, geliyorum. Neredesin aga?
Oğlum modifiyeledim mi aracı? Ben modifiyeledim mesela.
Geliyorum. Ben dedim mi yarışıyoruz.
Bruh.
Bir, iki, üç.
<laughs> Aa.
Ben yanıyorum.
Ben de nice.
Ee, ben dur bir saniye, bir sandviç yiyeyim.
Communist.
Ee, fire please don't uh, fire please.
I'm going to go now. Görev imk- imkansız.
Hurra!
Görevimiz imkansız.
Sovyet. Bunu yollayak mı?
Evet, bence de yol yok. Need for Speed Power.
Push me!
Ha, bitiriyorum videoyu ha.
Fuck! Tamam brolar, ee, on üç x'e takılıyoruz. Eğer gelirseniz birlikte oynayabiliriz.
Ha bir de.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
Yo abi, biz Team Fortress'ta oynamıyorduk ya, biz Need for Speed'de oynuyorduk.
Ha doğru, biz Need for Speed oynuyoruz.
Bruh, bitti.